Eskiden hala iyi durumda olduğumu düşünürdüm. Erken uyanırdım, her sabah yürüyüşe çıkardım, sağlıklı olduğunu sandığım şeyleri yerdim. Ama bir sabah bir şeyler farklıydı. Dizlerim sertti. Belim ağrıyordu. Merdivenlerden inerken nefesim daralıyordu. Aynaya baktım ve neredeyse tanıyamadığım bir adam gördüm. Düşük omuzlar, zayıf bir duruş, yorgun gözler. elli altı yaşındaydım ama bedenim altmış altı gibi hissediyordu. O zaman fark ettim, yanlış bir şey yapmamıştım. Sadece gerçekten doğru olanı yapmıyordum. Yürümek yeterli değildi. Fena değil diye düşündüğüm beslenme de yetmiyordu. Asıl ihtiyacım olan bedenimle yeniden bağ kurmaktı en derin noktadan ve şaşırtıcı şekilde her sabah sadece üç basit egzersiz yeterli oldu. Spor salonu yok, ağırlık yok, sadece bedenim ve tutarlılık. Bugünkü videoda size tam olarak bu üç egzersizi göstereceğim ve neden yıllardır ilk defa kendimi daha genç, daha güçlü ve daha canlı hissettiğimi anlatacağım. elli yaşını geçtiyseniz ve kendinizi daha yavaş, daha sert ya da eskisi kadar güçlü hissetmiyorsanız, yalnız değilsiniz. Ama iyi haber şu, vücudunuz bitmiş değil. Aslında doğru sinyali bekliyor ve o sinyal ağır ağırlıklar kaldırmaktan ya da saatlerce spor salonunda zaman geçirmekten gelmiyor. O sinyal kasıtlı, onarıcı ve şu an bulunduğunuz yaşa uygun hareketlerden geliyor. yirmi yıl önceki halinize değil. Bu videoda size sabahları yaptığım ve bana şu konularda yardımcı olan üç basit egzersizi göstereceğim. Gücü ve dengeyi yeniden kazanmak, eklemlerdeki sertliği azaltmak ve her güne daha enerjik ve kontrollü başlamak. Bu egzersizler ekipman gerektirmez, spor salonu gerekmez ve uyanır uyanmaz sadece birkaç dakikada yapılabilir. Güvenli, uyarlanabilir ve özellikle uzun süredir egzersiz yapmamış elli yaş üstü erkekler için idealdir. Başlamadan önce yorumlara isminizi ve nereden izlediğinizi yazın. Yaşın bizi durdurmasına izin vermeyen güçlü erkeklerden oluşan bir topluluk oluşturalım. Çok değil, kısa bir süre önce her sabah belimde hafif bir ağrıyla ve kalçalarımda geçmeyen bir gerginlikle uyanıyordum. Yaşlanıyorum deyip geçiyordum. Malum klasik bahaneler. Ama sonra beni sarsan bir şey oldu. Torunuma ayakkabısını bağlamasına yardım ederken eğildim ve dengesizleşip kendimi masaya tutarak toparladım. Bu an basit olmasına rağmen beni derinden etkiledi. Fiziksel olarak değil, duygusal olarak. Eskiden güçlü olan bendim. Kutuları düşünmeden taşıyan, insanların güvendiği adam.
Ve şimdi yerden zarafetle kalkamayan biri haline gelmiştim. O gece kendime bir söz verdim. Bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. Ama saatlerce spor salonunda vakit geçirmek ya da ağır ağırlıklarla sakatlanma riskini almak istemiyordum. Basit, sürdürülebilir ve etkili bir şey lazımdı. O zaman bu üç hareketi buldum. Bedenimi yeniden uyandıran ve bana yeniden güvenli hareket etmenin ne demek olduğunu hatırlatan hareketler. Bu üç egzersiz artık her sabah yaptığım ilk şey. Uzun sürmüyorlar ama vücudumun hissetme şeklini tamamen değiştirdiler. Daha hareketli, daha dengeli ve daha canlı. Egzersiz bir. Duvar melekleri tanıtım. Bu hareket kolay gibi görünse de elli yaş sonrası postür ve hareketliliği geri kazanmak için en güçlü egzersizlerden biridir. Özellikle çok oturuyorsanız veya omuzlarınızın öne doğru yuvarlandığını fark ediyorsanız. elli yaş üstü erkekler için faydası, duvar melekleri göğsü açar, üst sırtı güçlendirir ve postürü yeniden eğitir, omuz sertliğini, boyun gerginliğini ve yaşla birlikte oluşan kambur görünümü azaltmaya yardımcı olur. Nasıl yapılır? Sırtınızı tamamen duvara yaslayın. Topuklar, kalçalar üst sırt ve başınızın arkası duvara değmeli. Kollarınızı omuz hizasında kaleci pozisyonunda yukarı kaldırın. Ardından kollarınızı yavaşça yukarı aşağı kaydırın. Kar duvarında melek çizer gibi. Ama kollarınız ya da sırtınız duvardan ayrılmamalı. Yaygın hatalar. Belinizi aşırı kamburlaştırmak ya da kollarınızı duvardan ayırmak. Belinizi sabit tutmak için karın kaslarınızı aktif tutun. Süre tekrar. Kaliteli sekiz on tekrar, iki setle başlayın. Hız değil, kalite önemli. Egzersiz iki. Kalça kaldırma. Glute bridge. Tanıtım. Kalçalar alt vücudun motorudur ve elliden sonra çoğu zaman pasif hale gelirler. Bu egzersiz onları yeniden aktif hale getirir ve omurganızı korur. elli yaş üstü erkekler için faydası, güçlü kalçalar belinizdeki baskıyı azaltır, duruşunuzu düzeltir ve yürümekten market poşeti taşımaya kadar her şeyde size yardımcı olur. Ayrıca kalça ve dizlerinizi stabilize eder. Sakatlanmaları önlemek için kritiktir. Nasıl yapılır? Sırt üstü yatın, dizler bükülü ve ayak tabanları yere düz basacak şekilde kalça genişliğinde açık. Topuklarınızdan kuvvet alarak kalçanızı tavana doğru kaldırın, diz, kalça ve omuzlarınız düz bir çizgi oluşturmalı. Zirvede kalçanızı sıkın, ardından yavaşça indirin. Yaygın hatalar. Belinizi fazla kamburlaştırmak ya da ayak parmaklarından itmek. Hareketi belinizde değil, kalçalarınızda hissetmelisiniz. Süre, tekrar. üç set otuz saniyelik statik pozisyonda tutma ya da on on iki kontrolü tekrar. Setler arasında otuz altmış saniye dinlenin. Egzersiz üç üç eğik şınav, eller duvarda veya masada.
Tanıtım. Geleneksel şınavlar elli yaş üstü omuzlar için fazla zor olabilir. Ama bu varyasyon üst vücut gücünü güvenli şekilde inşa eder. elli yaş üstü erkekler için faydası, omuzları zorlamadan göğüs, triceps ve core, merkez kaslarını güçlendirir. Birçok erkeğin farkında olmadan kaybetmeye başladığı itme gücünü yeniden inşa etmenin harika bir yoludur. Nasıl yapılır? Ellerinizi sağlam bir yüzeye, tezgah, masa ya da duvar yerleştirin. Ayaklarınızı geriye doğru adım atın ve baştan topuklara kadar düz bir çizgi oluşturun. Göğsünüzü yavaşça ellerinize doğru indirin, ardından vücudunuzu sabit tutarak yukarı itin. Yaygın hatalar: kalçaların sarkması ya da başın öne uzaması. Omurganızı nötr pozisyonda tutun, karın kaslarınızı aktif tutun. Süre tekrar iki üç set sekiz on iki tekrar. Duvar çok kolaysa masa ya da tezgah kullanarak açıyı azaltın. Bonus ilerleme. Kendinizi rahat hissettikçe diz üstü şınavlara, ardından tam şınavlara geçebilirsiniz. Eklemleriniz izin veriyorsa. Beni hala şaşırtıyor. Bu kadar basit bir şeyin bu kadar büyük bir değişim yaratması. Ama sadece birkaç hafta bu üç egzersizi sabahları yaptıktan sonra ayakta daha dengeli hissetmeye, yataktan kalkarken daha az sert olmaya ve hareketlerimde daha özgüvenli olmaya başladım. Amacım yirmili yaşlarımdaki vücudu geri kazanmak değildi ama çoktan kaybettiğimi sandığım bir şeyi geri kazanmak gibiydi. Ve işte mesele bu. yirmi beş yaşındaki bedeninizi kovalamanız gerekmiyor. Sadece yavaş çöküşe teslim olmayı bırakıp tekrar amaca yönelik hareket etmeye başlamalısınız. Gerçek şu ki yeniden güçlü hissetmek için asla geç değil. O yüzden size meydan okuyorum. Bu egzersizleri yedi gün boyunca her sabah deneyin. Spor salonu olmadan, ağırlık olmadan ve ağrısız şekilde vücudunuzun ne kadar farklı hissedebileceğine siz de şaşıracaksınız. Bu video size sadece bir fikir ya da bir damla motivasyon bile verdiyse bunu kendinize saklamayın. Abone ol düğmesine basın ve bildirim zilini açın. Böylece elli yaşından sonra güçlü kalmanın basit ve bilimsel yollarını asla kaçırmazsınız. Ve eğer bir adım daha ileri gitmeye hazırsanız ekranda gördüğünüz videoyu mutlaka izleyin. O videoda size omuzlarınızı ve omurganızı ağırlıksız, ağrısız ve evden çıkmadan yeniden inşa etmenizi sağlayacak beş güçlü egzersizi göstereceğim. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güçlü kalın, tutarlı kalın ve unutmayın, yaşınız sınırınız değil, zihniyetinizdir. Allah'a emanet olun dostlarım. Evde Sağlıklı Erkek.